Beni Instagram'dan
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekeceğiz. Parkur oyunu mu çekelim?
beni Instagram'dan ve takip edebilirsiniz.
Yani
YouTube YouTube'umda var. Yani ama daha çok video yüklemedim. Biliyorsunuz zaten.
iki tane videosu ya var ya.
Evet, iki tane var arkadaşlar. Ama sizde gözükmeyebilir ikinci. Arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube kanalı bana ait.
Kapandı. Kapandı. Yok yok.
Arkadaşlar hala yayındasın.
Yayında mıyız? Hala yayındayız. Yani.
Arkadaşlar az önce bir karanlık gördünüz mü?
İyi o zaman.
Telefon kapan tablet.
Bir saniye. Şimdi girsin. Bir saniye.
Ver onu.
Bir saniye okuyorum.
YouTube kanalı benim. Arkadaşlar
Ha, bu daha kaydediliyor. Bekle. Bekleyeceksin. Bekle.
YouTube şeyi.
Kaydedecek. Arkadaşlar yani şu anda yani Kerem ne yapıyor hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar şu tütkünü biz sen görüyoruz.
Tableti, tableti ters tutuyorsun.
Çünkü ekran görüntüsü oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi size ters olabilir ya da bilmiyorum, düzdür. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Anladınız mı? Yani. Şimdi giriyoruz arkadaşlar.
Arkadaş.
Ben seçebilir miyim lütfen?
Tek.
Çünkü ben Roblox'u çok iyi oynuyorum hem de. Bildiğim için Roblox'u. Among Us oynayalım mı arkadaşlar?
Yok yok.
Roblox'ta Among Us.
Bir dakika arkadaşlar, karakter yapayım. Kel saçta girelim mi?
Roblox'ta Among Us oynayacağız. Katil mi çıkacak yoksa insan mı çıkacak?
Katil çıkarım ben.
Göreceğiz.
Arkadaşlar daha fazla konuşmayacağım. Yani üstlerimi görüyorsunuz. Güzel üstlerim var.
Bu ne?
Bunlar, bunlar size gösterdiğim yerden girin. Bunlar bedava yani alabiliyoruz bunları. Yani bedavadan alabiliyorsunuz. Ben mesela şu beyaz ceketimi alayım. Şimdilik. Bu kalsın üstümde.
Evet arkadaşlar, şimdi geldi, bence bu kalsın. Çok da güzel bence. Hadi oyuna başlayalım.
Bir dakika.
Ben oyuna bak başlamak istiyorum.
Daha saç yapmadım kızım.
Saça gerek yok. Keltoş olsun.
Çantayı onu koşma oynayacağız sanki ya.
Kel olsun, kel kel.
Onu oynayınca gel yaparız.
Kafası güneşlenir. <laughs> Evet arkadaşlar, keltoş.
Toş babana koş.
Şimdi saç, saç çek, seçiyoruz arkadaşlar. Seçeceğiz.
Arkadaşlar çekmiyor beni.
Seçiyoruz dedim bu arada.
Arkadaşlar benim kameram yok. Kameranı şahpa alacağım.
Şapka mı? Şapka seçeceğiz arkadaşlar.
Bura Kerem Pupi abimden Kerem Pupi abimden tanıyanlar vardır.
Saç istemedi. Şapka istedi. Hadi ben başlamak istiyorum.
Adı şey Purapanlı.
Hadi. Hadi şimdi ben Among Us şeyine gireyim arkadaşlar. Among Us'a.
İlk ben oynayacağım.
Şimdi.
İlk ben oynuyorum.
Tamam, ben sana göstereyim oyunu ondan sonra.
Arka duvar. Ben oynarım. Ben
Tamam, bir saniye. Şuraya şey, Among Us'un nasıl şey yazıldığını pek bilmiyorum.
o zaman ben sana
O yüzden o yüzden arkadaşlar yani yani İngilizcem hiç iyi değil. Yani ben buradan bulamıyorum. Şey yazamayacak mıyım ben? E yazamıyorum.
işte yazılmayacaksın, yazılmayacaksın.
Ben buradan bulamam ki arkadaşlar. Yani nasıl yapayım?
Lan ben ben bir ne yana çevirdim çevirdim.
E olmaz ki.
Aman aman yok mu?
Var. Var. Sen bilmiyorsun. Şimdi arkadaşlar ben nasıl gireceğim? Bana söylemeniz lazım.
Arkadaşlar söyleyenler varsa yani video atmadım birkaç gün. Çünkü video atacağım yorumum yoktu.